Selam arkadaşlar, Oto Tamircim kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videomda Fiat Fiorino'nun kapı panzolotunu nasıl takarız? Nasıl söke sökmesi basit zaten, zor değil. Yerlerini de göstereceğim. Vida yerlerini. Ee, ben cama bir parça taktım. Cam yerinden çıkıyordu. Ee, içinde bir pimi var. Pimini taktım. Sağ olsun kaportacı takmamış. Çok da güzel bir işçilik yapmışlar. Onu da göstereyim. Böyle kapıyı içeriden kesmişler. Ve buraları da uydurma bir kaynakla tutturmuşlar sağ olsunlar. Onlar olmasa biz çok kötü olur. Kapımız, panelimiz şöyle. Bak. Şu pimler bu yuvalara geçiyor. Şöyle. Vuruyorsunuz. Bu kenardaki pimlerin hepsi oturduktan sonra güzelce şurada cıvata yeri var. Burada var. Şurada şu, nereye koydum onu? Şunları kaldırıyorsunuz. Bunların altında cıvatalar var. Bunu sökmesi de basit. Şöyle göstereyim. Böyle yerinde. Şurada ufak bir tornavida yeri var. Oradan kastırıyorsunuz. Takılıyor. Takması basit zaten. Şimdi buranın değil de şurada bir kapağımız var. Bunu bu şekilde buraya oturtturuyoruz. Bakın. Bunların cıvata yeri burada. Şöyle şu ucla sıkıyoruz. Yanlar yıldız tornavida. Buralar. Şöyle kenarlarının güzel oturduğuna dikkat edin.
Şimdi buraya bastık. Diğer, bu da aynı dişli. Şu yandan da vidamızı alıyoruz. Tamam. Ucumuzu tekrar değişiyor. Çok uzun sürmüyor. Ee, doğru yapıldığında on dakikanızı alıyor. Şimdi sökerken de ilk baş bunları kaldırıyoruz. Şunları söküyoruz. Bunu yerinden çıkarıyoruz. Şu vidayı alıyoruz. Ve bunu alıyoruz. Bunu aldıktan sonra şu kenarlardan elimizde kastır ya şuradan tutup hafif, çok sert değil, abandığınızda bunlar geliyor. Fiat Fiorino'nun kapı döşemesini de bu şekilde söküyoruz. Basittir. Herkes bunu yapabilir. Böyle gözünüzde büyüttüğünüz gibi o tarafını kırarım, bu tarafını kırarım. Hiçbir sıkıntı olmaz. Bu videomda böyle. Ee, videolarımı beğenmeyi, like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Herkese hayırlı günler dilerim.